Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine saklambaç videosu yapıyoruz ama bu sefer Brawl Stars değil, bu sefer Minecraft, yani saklambacı seviyorsunuz. Niye ben Minecraft'ını yapmayayım ki? Ee, bu sefer de Minecraft saklambacıyla karşınızdayım. Yanımda bu arada Sefa var. Canlı yayınlarda da çoğunuz da biliyordur zaten. Ee, yanımda Sefa var. Sefa ile beraber oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi haritamızı biz kurduk. Yani harita yapmak bir gün falan aldı sanırım. E, haritayı da yaptık. Şimdi hazırız arkadaşlar. E, isterseniz hemen başlayalım diyorum. E, ilk Sefa saklanacak. Ben de e, tabii ki de ilk gösterme amaçlı e, size göstereceğim arkadaşlar yani. E, ilk o yüzden ebe benim yani kısacası. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar biz. E, Sefa şimdi saklanıyor arkadaşlar. E, Sefa sakla, saklan. Hazır olunca da bana söyle. Ben de geleceğim şu an şimdi. Ee, tamam şu anda e, saklanınca haber ver. Biz de geleceğiz arkadaşlar. Bu arada videoya kaç like gelsin?
iki bin.
Oh. <laughs> Nerede o günler ya?
Çok mu oldu?
Aynen bayağı çok oldu. Serinin devamı için kırk like iyi mi?
İyi güzel.
Tamam, kırk like ile serinin devamı geliyor. Saklandın mı bu arada?
Saklandım diyeyim. Hadi gel araba benim.
Tamam, saklandın. Ee, şimdi ışınlandım ben buraya. Hadi bakalım, şimdi aramaya çıktım acaba. Neredesin? Şöyle parkurlarımı konuşarak şuraya bir bakalım. Burada kimse yok. Sen beni görebiliyor. Aa, gördüm. Gel buraya.
Nasıl gördün?
Görürüm ben. Kaçma oğlum, nereye kaçtın? Oha. Hile falan mı açtın? Game mode'da mısın? <laughs>
Yo, uçamıyorum ben.
Aga sen nereye uçtun? Daha demin oradaydın.
Acaba orada mıydım?
Ben niye hızlanmıyorum ki?
Ha, geliyor.
<laughs> Geliyorum. Düştüm. Hayır hayır hayır, gel gel gel. Gel. Alın ya, düştüm yanlışlıkla. Şimdi sen kim bilir nereye gittin. Benim parkurum çok kötü. <laughs> Oradan da düşmezsin ama ya. Alan. Yol.
Yaklaştım, şu an göremiyorum seni.
Ben seni biliyorum ama nerede olduğunu.
Nasıl biliyor?
Bilmem, belki bilmiyordurum.
Bilmiyorsun sen.
Gel lan buraya. Lan oğlum ben oraya çıkamıyorum. Ha gel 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 gel. Artık yere düşmekten öleceğim yalnız.
Aynen, bayağı hasar alıyoruz yere düşünce.
Gel buraya. Oğlum benim parkurlarım çok iyi değil ya. Nereye kaçtın?
Ben de düştüm.
Nereye kaçtın?
Bilmem.
Aa, gel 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 buraya.
Hayır.
Gel buraya. Oğlum vuramadım, kaçma. Oğlum sen Kaçıyorsun öyle? Oha dur bir dakika.
Hayır.
Öldün. Öldün oha, yere düşerek öldün. <laughs> Çok güzel. Evet, ilk elimiz başarılı. Ve daha fişek attırmadan buldurdum seni. Şimdi sen beni asla bulamayacaksın.
Hadi bakalım. Şuraya düğme koymuştum orada.
Şimdi oraya git. Tamam hadi ikinci elimize hemen geçip geliyoruz arkadaşlar.
Sağda düğme.
Evet arkadaşlar, şu anda ben saklanıyorum. Şimdi düğmeye bastım. Hadi bakalım saklanalım. Nereye saklanalım? Bir sürü yer var şimdi. Ee, acaba nereye saklansak? Nereye saklansak? Uf, üç kalbim gitti ya. Ee, şş, nere, oğlum nereye saklansak karar veremedim. Ee, hadi hadi şimdi şuraya saklanalım bir dakika.
Bayağı yer var saklanacak yere.
Ee, şimdi şuraya, yok bura iyi mi? Şuraya saklanalım bence. Hep aynı yerde durma olmasın, tamam mı? Hadi buraya saklandım, gel.
Tamam.
Gel, hazırım, gel.
Çıktım ben.
Tamam hadi gel. Ee, burası iyi bence. Şu an seni görüyorum.
Görüyorsun.
Aynen.
Two thousand years later.
Ben şu an seni kaybettim.
Şöyle bir yükseğe çıkayım da. Düşündüğüm yerdesindir büyük ihtimalle. Geliyorum bekle.
Surprise, motherfucker.
Ya saklandım.
Lan oğlum. Ya oğlum nereden çıktın sen? Korktum. <laughs> Oğlum korktum lan. Önüme birden çıktın. Sen mağaraya geliyordun değil mi?
Yok, bu arkaya bakacaktım, sonra mağaraya gelecektim.
Ha, ben mağaradaydım. Mağaradan çıktım, sana rol yapmıştım. Dedim bu kesin mağaraya geliyor dedim. Ee, çıktım ki evin içine girip oraya girecektim o köşeye. Oğlum sen nereden çıktın? Önüme birden ışınlandın.
Yo, eve girdim. Tam evden geri çıkıyorken seni gördüm.
<laughs> Yalnız kapıyı da kapattım, sıkıştım orada.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Neyse hadi diğer elimize geçelim biz hemen. Evet Sefa, bu sefer bul- bulacağım seni. Çok kısa bir sürede bulacağım seni. Hadi saklan.
Tamam, gidiyorum ben.
Tamam. Haydi.
Nereye saklansam acaba?
Nereye saklansan? Tabii her, bulacağım için seni her yere saklanabilirsin.
Tamam, saklandım ben.
Saklandıysan geliyorum ben. Ee, kamufle falan olmadı değil mi? Önce bakalım. Ee, acaba neredesin? Hemen bakalım. Şuradan şuraya bir çıkalım hemen. Keşke par- parkurum güzel olabilse ya. Tam burada yoksun. Acaba neredesin? Şöyle bir yukarıdan bakalım bakalım bakalım. Bakın neredesin sen? Mağaraya mı saklandın yoksa?
Bilmem.
Geliyorum lan oraya.
Çaktırmayın, gelmiyorum aslında. Tamam tamam. Acaba neredesin? Sen beni görüyor musun?
Az önce görüyordum da kaybettim şu an.
O zaman burada değilsin. Ee, fişek at bakayım.
Atayım hemen.
At at at. Aa gördüm.
Nasıl gördün?
Tamam, seni görmedim ama. Fişeğini gördüm. Buradasın. Ha, neredesin oğlum? Yoksa düşündüğüm yerde misin?
Bilmem.
Yo, burada da yoksun.
Çok mu zorladım seni?
Aga neredesin sen? Yoksa? Yo, suda da yoksun.
Bir tane daha atayım mı fişek?
At at at. Anladım ben. Oğlum ben oraya çıkamam ki. Oraya çok zor girmek.
Yok ya basit. Ben neyse gidiyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Geliyorum ben arkandan. Gel bakayım, gel bakayım. Neredesin? Oradan çıktın mı?
Evet.
Gel buraya, gördüm seni. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Sen gelene kadar.
Oğlum sen nereye ışınlanıyorsun? Ay, oha. Ay sen bayağı iyi kaçıyorsun ama.
İyi tecrübe bunlar.
Gel gel bakayım. Burada bir yerdesin.
Hayır geliyor.
Neredesin? Şurada bir küçük bir şey mi gördüm ben? Yemek yok. Ses kastım.
Evet açlıktan öleceğim yoksa.
Oğlum neredesin sen? Allah Allah. Oğlum çok zorsun ya.
Yok be o kadar da zor değil.
Oğlum bulamadım. Hadi fişek at bir daha.
Şu an at. Tamam.
At at.
Sen, sen biraz dolaş atarım.
Ha sen o zaman buralardasın. Oğlum acayip. Aa buldum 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 buldum.
<laughs>
Bu sefer kaçırmam ki seni. Oğlum hızlanamadım. Gel buraya, anladım ben. Gördüm seni. Kaçamayacağım bu sefer. Gel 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 gel. Ay dur, dur. Oğlum gel buraya.
Oğlum gel buraya kırmızı.
Oğlum ben hızlanamıyorum.
Nasıl lan? Yemek yemek. Açsındır. Ben de öleceğim açlıktan ya.
Gel buraya, gel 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 gel. Ben kaybettim ya. Ben hızlanana kadar var ya. Sen gidiyorsun bile.
Yemek.
Ya ama oraya çıkma ya.
Gelme vururum ha.
<laughs> Oğlum ben parkurlarım iyi değil. Sen hala oraya çıkıyorsun. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Neredesin? Gel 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 gel.
Hayır gelmiş.
Gel buraya, gel buraya. Bu sefer kaçamayacaksın, tamam mı? Bu sefer kaybetmem seni. Öleceğim yalnız ha.
Oh kurtuldum.
Ha gördüm seni. Geliyorum oraya. Gel. <laughs> Aa.
Ben biraz canımı yenileyeceğim.
Lan oğlum öldüm ya.
Sen...
Ee, bir dakika kaydı başlatıyorum.
Dur o zaman aynı yere.
Gel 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 gel. <laughs> Gel buraya, tam öldürdüm.
Hayır. <laughs>
<laughs> Bana ebe benim. Ebe benim. Pardon, saklanan benim.
Tamam.
Ama bu sefer yakalayamayacaksın eminim. Tamam, e, hiçbir hileyle hemen çok prolumla seni bulduğuma göre şimdi ben saklanıyorum. Kesinlikle hile yok değil mi?
Evet. Sıfır ile.
Aynen, sıfır hile. Ee, şimdi saklanıyorum. Bir dakika, burada yatma var mı ya?
Yok yatma yok. Eğilme yok.
Keşke olsaymış. Tamam ben saklandım. Dur bir dakika, saklanmadım.
Sen tamam.
Saklanmadım.
Tamam.
Bir dakika, o neredeydi? Sen nerede? Ha, ışınlandığın yer nere senin? Bir dakika. Senin ışınlandığın yeri bulabilsem. Ha buldum. Bir dakika şuraya bir geçeyim. Tamam gel.
Başladım.
Tamam gel. Evet, kılıcını çekti.
İnşallah neredesin?
Kılıcını çekti, şu anda etrafa doğru bakıyor. <laughs> Aa tablo. Aa dur dur gelme. Aa tamam. <laughs> Tamam, şu anda seni görebiliyorum.
Demek görebiliyorsun.
Evet, demek görebiliyorum.
Hı.
Oğlum ne yapıyorsun lan oradan? Oradan ayrıl artık. Evet oğlum, etrafına bakıyorsun şu anda. Evet, sonunda oradan ayrılmaya başardı. Geri çıkıyor. <laughs>
Gördün mü ben seni?
Neredesin?
Yok göremeyeceğim.
Beni nasıl görüyor?
Şu an seni görebiliyorum.
Allah Allah.
Hatta şu an sen de beni görebilirsin ama.
İşte göremiyor musun?
Daha demin şu an açık verdim bayağı sana. Görebilirdin beni. Ama şu an tepeye doğru parkurdan çıkıyorsun. Evet, yukarıdan beni bulmaya mı çalışıyorsun sen beni?
Dur bulacağım ben seni, bekle.
Hadi bakalım. Evet şu an evin iç... O dur dur geliyor geliyor geliyor. Bir dakika oğlum. İyi, iyi, tamam. Oh, tamam.
Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle?
Efendim?
Dalga mı geçiyorum ben ne diyorum?
Yo.
Dur bulacağım seni. Dur ben etrafa bak.
Gördü, gel gel, kaç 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 kaç. Bir dakika. Kaçamadım.
Aha gördüm. <laughs>
Gelme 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 gelme. O ok fırlatıyorsun galiba.
Evet.
Gelme.
Aa, tutturamadım ya. Acaba neredesin?
Biliyor musun benim yerimi?
Kaybettim seni. En son şeyin oradaydın. Kalenin oradaydın.
Harbi mi?
Hani gittim bir.
Kanka ben şu an seni görüyorum.
Şu an. Nasıl görüyorsun?
Evet. Aa! Hayır hayır hayır. Vurma vurma. Ama bayağı uğraştırdım.
Aynen ya, bayağı uğraştın sen orada bulmaya.
Oğlum ben şeydeydim. O köşedeydim. E, üçüncü şahısa geçmiş seni bekliyordum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, bayağı eğlenceli bir videoydu bence. Sence?
Önce de bayağı güzel geçti.
Bence bayağı güzeldi.
Aynen bayağı eğlenceli.
Bu videoya kırk like gelirse devamı gelir. Daha güzel şeyler yapacağız. Yani bu ilk başlangıç kısmıydı. Daha güzel bir şeylerle, yani aklımızda şeyler var. E, çok güzel şeyler var değil mi?
Evet.
Yani bence e, sabırsızlıkla bekleyin diyeyim. Like'ınızı atın, köşeye çekilin. Biz gerisi bizde arkadaşlar. Efsane bir videoyla e, karşınızda oluruz eğer buraya güzel bir like sayısı gelirse. E, neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp ve aşağıya güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.